İstanbul Gazi Osman Paşa'da yatılı Kur'an kursunda yangın çıktı. Yangında büyük panik yaşanırken mahsur kalan öğrenciler hemen tahliye edildi. 5 katlı Sait Demirci Cami ve Erkek Kur'an kursunun 3. katında yangın çıktı. Yoğun duman nedeniyle içeride bulunan öğrenciler yangında mahsur kaldı. İtfaiye ekipleri bir yandan yangına müdahale ederken bir yandan içeride mahsur kalan öğrencileri tahliye etti. Yaklaşık 40 kişinin bulunduğu kursta dumandan etkilenen öğrenciler ambulansa alınarak müdahale edildi. Yangın sırasında panik yaşayan mahalle sakinleri ise sokağa döküldü.
Bir anda sesler duydum. Sonra zaten itfaiye aradım, kendim de aradım. Mahalleli olarak da arandı. Ne olduğunu bilmiyoruz ama tahminimiz kısa bir süreliğine bir elektrik kesintisi oldu. Ondan sonra ne olduysa oldu.
İtfaiye ekibinin müdahale ettiği yangın kontrol altına alınırken caminin 3. katında büyük hasar oluştu.